Merhaba sevgili izleyiciler, bu videomuzda çok tartışılan bir konudan söz edeceğiz, genel af. Son dönemlerde hem kamuoyunda hem de siyasi çevrelerde bu konu yeniden gündeme geldi. Kimileri bunun asla olmayacağını söylerken, kimileri de sürecin doğal bir sonucu olarak genel affın kaçınılmaz olduğunu düşünüyor. Biz bugün ikinci görüşü savunacağız ve neden genel affın yakın olduğunu mantıklı gerekçelerle açıklayacağız. Öncelikle mevcut duruma bakalım. Mecliste uzun süredir yargı paketleri üzerinde çalışmalar sürüyor, komisyonların sık sık toplanması ve infaz düzenlemelerine dair tartışmalar gündemde. Bazı yorumcular ve hukukçular, bu sürecin sonunda geniş kapsamlı düzenlemelere yol açabileceğini ifade ediyoruz. Biz buna, siyaset ve hukuk eksenindeki hareketliliğin bir sonucu olarak yaklaşacağız. Son günlerde bazı etkili isimlerin açıklamaları da bu beklentiyi güçlendirdi. Ceza hukuku uzmanı Profesör Doktor Ersan Şen, katıldığı programlarda Türkiye'nin önünde af olduğunu ve meclis komisyonlarının neden sürekli toplandığını sorguladığını belirtti. Kendisi kişisel olarak affa karşı olduğunu ifade etse de mevcut gidişatın affa işaret ettiğini söyledi.
Bilim, çok bilimsel çalışma yapılıyor.
Öyle değil mi? Yani
Önümüzde af var.
Biz, bu tür uzman değerlendirmelerinin kamuoyunda beklenti yarattığını görüyoruz. Benzer biçimde, medya ve sosyal medya figürleri de bunun mümkün olduğunu iddia ediyor. Rasim Ozan Kütahyalı, cezaevlerindeki doluluk oranlarına dikkat çekerek kısmi ya da daha geniş kapsamlı bir af düzenlemesinin gündeme gelebileceğini savundu. Bu tür yorumlar kamuoyunda ciddi yankı buldu.
İnfaz düzenleme, sonra bir af. Ama ben bin dokuz yüz yetmiş dört affına kadar giden sürecin açıldığını düşünüyorum ve destekliyorum. Nasıl ki yirmi iki Ekim sürecini çok yüksek bir sesle destekledim. Bunu da bu sebeple destekliyorum. Bana göre Türkiye'nin ihtiyacıdır. Devletle toplumun bir yeniden başlama düğmesine basması gerekir. Devletle toplumun bir yeniden kucaklaşması gerekir. Devletle toplumun bir yeniden tazelenmesi, refresh butonuna basması gerekir diye düşünüyorum. Ve genel af sürecini tüm siyasetçilerin de desteklemesi gerektiğini düşünüyorum.
Biz, bu söylemlerin hem kamuoyunu hem de siyaset kulislerini etkilediğini düşünüyoruz. Ayrıca gazeteci ve köşe yazarlarından bazıları da af beklentisini dillendirdi. Cem Küçük gibi yorumcular, örneğin DEM ve örgüt cephesinde adımlar atılması gibi gelişmelerle birlikte, af çıkabileceği görüşünü öne sürerek, siyasal ve güvenlik dinamiklerinin birlikteliğinin af olasılığını artırabileceğini belirtti.
P K K'nın biz Ekim, Kasım ne zamansa silah bıraktığını görelim.
Gördük diyelim.
Gördük, bu gündeme gelir. Gelecek abi. Yani şimdi izleyicilere doğru bilgi verelim. Yani bizi izleyen, takip eden yüz binlerce insan var şu an izleyen, Anadolu'da bizleri takip eden.
Evet.
Yani bu af gündeme gelir.
Biz, bu tür siyasal işaretlerin bir araya gelmesinin pratiğe dökülme ihtimalini yükselttiğini savunuyoruz.
Peki neden biz genel affın yakın olduğunu düşünüyoruz? Birincisi, cezaevlerindeki doluluk ve insani sorunlar. Cezaevleri kapasiteyi aşacak kadar dolu olması hem insani hem idari hem de ekonomik bir baskı yaratıyor, devlet için infaz maliyetleri artıyor ve bu baskı siyasetleri etkileyecek güçte. İkincisi, toplumsal barış ve yeniden topluma kazandırma argümanı. Suçu hafif olan, pişmanlık gösteren ve cezasının büyük kısmını çeken insanlar için dengeli bir düzenleme, hem bireyin topluma entegrasyonunu kolaylaştırır hem de toplumsal tansiyonu düşürür. Üçüncüsü, eşitlik algısı meselesi. Mevcut parçalı düzenlemeler, benzer fiilleri işleyenler arasında adaletsizlik algısı doğuruyor, bu algıyı gidermeye yönelik bir düzenleme kamuoyunda kabul görebilir. Eleştiriler elbette güçlü. Güvenlik endişeleri, mağdur haklarının korunması ve cezasızlık algısı öne sürülüyor. Biz bu eleştirilere karşı, düzenlemenin sınırlı tutulması, ağır suçların kapsam dışında bırakılması, denetimli serbestlik mekanizmalarının güçlendirilmesi, mağdurların tazminat haklarının korunması gibi önlemlerle cevap verebileceğimizi düşünüyoruz. Yani af denince herkesin serbest kalması aklımıza gelmemeli, dikkatle tasarlanmış, kontrollü ve şartlı bir çözümden söz ediyoruz. Toplumsal talep de göz ardı edilemez. Ailelerin, sivil toplumun ve bazı hukukçuların sesleri, sosyal medyada yayılan paylaşımlar siyaset üzerindeki baskıyı artırıyor. Biz, siyasetin böyle güçlü bir toplumsal beklentiyi tamamen yok sayamayacağını, uygun zeminde, isim ve kapsam tartışmalarıyla birlikte somut bir adım atılabileceğini değerlendiriyoruz.